Merhaba sevgili bahçe severler. Bugün sizlerle saksıda yetiştirebileceğiniz gerçek ürünlere sahip sebzelerden bahsedeceğim. Balkonunuzda veya bahçenizde taze ve lezzetli sebzeler yetiştirmek istiyorsanız, bu video tam size göre. Bu videoda saksıda yetiştirmeye en uygun sebzeleri inceleyeceğiz. Domates, biber, patlıcan, salatalık, kabak ve daha birçok sebzeyi saksıda kolayca yetiştirebilirsiniz. Ayrıca saksıda sebze yetiştirmenin püf noktalarından da bahsedeceğim. Toprak seçimi, sulama, gübreleme ve hasat gibi konuları ele alacağız. Eğer siz de kendi sebzelerinizi yetiştirmek istiyorsanız, bu videoyu mutlaka izleyin. Saksıda sebze yetiştirmenin ne kadar kolay ve keyifli olduğunu göreceksiniz. Şimdi, gelin birlikte saksıda yetiştirebileceğiniz gerçek ürünlere sahip sebzeleri keşfedelim. Optimum pozlama, sebzelerinizin sağlıklı büyümesi için doğru miktarda güneş ışığına ihtiyaçları vardır. Çoğu sebze günde en az altı saat güneş ışığına ihtiyaç duyar. Saksılarınızı güneşe maruz kalacakları bir yere yerleştirin. Balkonunuz veya bahçenizdeki en güneşli yeri seçmeye çalışın. Saksı boyutu, seçtiğiniz saksının boyutu, yetiştirmek istediğiniz sebzeye bağlı olacaktır. Örneğin, domates gibi büyük sebzeler için daha büyük bir saksıya ihtiyaç duyarken, çilek gibi daha küçük sebzeler için daha küçük bir saksı yeterli olacaktır. Genel bir kural olarak, sebzenizin köklerinin rahatça büyümesi için saksının en az yirmi santimetre derinliğinde ve genişliğinde olması gerekir. Saksıda yetiştirmeye uygun sebzeler, saksıda yetiştirebileceğiniz birçok farklı sebze vardır. İşte en popüler seçeneklerden bazıları: çilek. Çilekler, saksıda yetiştirmek için harika bir seçenektir. Hem lezzetli hem de bakımı kolaydırlar. Fesleğen, fesleğen, birçok farklı yemeğe lezzet katmak için kullanılabilen aromatik bir ottur. Saksıda yetiştirmek kolaydır ve çok fazla güneş ışığına ihtiyaç duyar. Roka, roka salatalara ve sandviçlere harika bir ektir. Hızlı büyür ve saksıda yetiştirmek kolaydır. Biber, biberler, farklı renk ve boyutlarda gelirler. Saksıda yetiştirmek için biraz daha zor olabilirler, ancak doğru bakımla harika sonuçlar elde edebilirsiniz. Domates, domatesler, saksıda yetiştirilebilen en popüler sebzelerden biridir. Çeşitli türleri mevcuttur ve çoğu kişi kendi domateslerini yetiştirmeyi sever. Biberiye, biberiye, birçok farklı yemeğe lezzet katmak için kullanılabilen aromatik bir ottur. Saksıda yetiştirmek kolaydır ve çok fazla güneş ışığına ihtiyaç duyar. Adaçayı, adaçayı, birçok farklı yemeğe lezzet katmak için kullanılabilen aromatik bir ottur. Saksıda yetiştirmek kolaydır ve çok fazla güneş ışığına ihtiyaç duyar. Marul, marul, salatalara ve sandviçlere harika bir ektir.
Hızlı büyür ve saksıda yetiştirmek kolaydır. Bakım ipuçları: saksılarınızı iyi drene olan bir toprak karışımıyla doldurun. Sebzelerinizi düzenli olarak sulayın, ancak toprağın çok ıslak olmamasına dikkat edin. Sebzelerinizi ihtiyaçlarına göre gübreleyin. Sebzelerinizi zararlılardan ve hastalıklardan koruyun. Saksıda sebze yetiştirmek, kendi taze ürünlerinizi yetiştirmenin harika bir yoludur. Bu ipuçlarını izleyerek, lezzetli ve sağlıklı sebzelerin tadını çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle saksıda sebze yetiştiriciliği hakkında detaylı bir rehber paylaşacağım. Küçük balkonunuzda ya da bahçenizde bile lezzetli ve sağlıklı sebzeler yetiştirmek mümkün. Hadi başlayalım. Öncelikle saksıda yetiştirmeye en uygun sebzelere bakalım. Maydanoz, bu aromatik bitki, saksıda yetiştirmek için mükemmel bir seçimdir. Güneşli bir yere koyun ve toprağını nemli tutun. Kekik, kekik de maydanoz gibi güneşli yerleri sever. Toprağı iyi drene edilmiş olmalı ve fazla sulamaktan kaçının. Patlıcan, patlıcan, sıcak iklimleri sever ve bol güneş ışığına ihtiyaç duyar. Büyük bir saksı seçin ve toprağını düzenli olarak gübreleyin. Kabak, kabak da güneşi seven bir sebzedir. Hızlı büyüdüğü için büyük bir saksıya ihtiyacı vardır. Toprağını nemli tutun ve düzenli olarak gübreleyin. Bodur fasulye, bodur fasulye, saksıda yetiştirmek için idealdir. Güneşli bir yere koyun ve toprağını nemli tutun. Salatalık, salatalık da güneşi sever ve bol suya ihtiyaç duyar. Büyük bir saksı seçin ve toprağını düzenli olarak gübreleyin. Pazı, pazı, gölgeye dayanıklı bir sebzedir. Küçük bir saksıda bile yetişebilir. Toprağını nemli tutun ve düzenli olarak gübreleyin. Turp, turp, hızlı büyüyen bir sebzedir. Küçük bir saksıda bile yetişebilir. Toprağını nemli tutun ve düzenli olarak gübreleyin. Bazı sebzeler saksıda yetiştirmek için uygun değildir. Bunlar arasında şunlar yer alır: Mısır, mısır, büyük bir bitkidir ve saksıda yetiştirmek için yeterli alana ihtiyaç duyar. Karpuz, karpuz da büyük bir bitkidir ve saksıda yetiştirmek için yeterli alana ihtiyaç duyar. Brokoli, brokoli, besin açısından zengin bir toprağa ihtiyaç duyar ve saksıda yetiştirmek için yeterli besin sağlamak zor olabilir. Saksıda sebze yetiştiriciliğini korumak için şunları yapmanız gerekir: Toprağı düzenli olarak sulayın, toprağın nemli kalması önemlidir. Ancak aşırı sulamaktan kaçının. Toprağı gübreleyin, toprağın besin açısından zengin olması önemlidir. Düzenli olarak gübreleyin. Zararlıları kontrol edin, zararlılar sebzelerinize zarar verebilir.
Zararlıları kontrol etmek için doğal yöntemler kullanın. Hastalıkları önleyin. Hastalıklar sebzelerinize zarar verebilir. Hastalıkları önlemek için önlemler alın. Saksıda yetiştirmek için alanınızı optimize etmek için şunları yapabilirsiniz. Güneşli bir yer seçin. Çoğu sebze güneşli bir yeri sever. Büyük saksılar kullanın. Büyük saksılar, sebzelerin köklerinin gelişmesi için daha fazla alan sağlar. İyi drene edilmiş toprak kullanın. Toprağın iyi drene edilmiş olması önemlidir. Düzenli olarak gübreleyin. Toprağın besin açısından zengin olması önemlidir. Düzenli olarak gübreleyin. Umarım bu rehber saksıda sebze yetiştirmenize yardımcı olur. Herkese bol hasatlar diliyorum.